Bugün gratisten şu herkesin övüp övüp bitiremediği fondöten, allık ve bronzer karışık olan bir zımbırtı vardı, ondan aldım. Bir deneyeceğim. Aşırı merak ettim. Aslında testerına bakmıştım. Bakın. Bunu ruj diye de sürebiliriz. <gasps> Evet, bunu açarken biraz dikkat etmeniz gerekiyormuş. Neyse ki halıya dökülmedi. <laughs> Halıya dökülseydi. Ya halıma dökülseydi. Şimdi şurada görmüyorsunuz ama benim sivilcelerim var. Keşke efektsiz çekseydim. Ay durun, efektsiz geleceğim. Şimdi şu tarafımı sürdüm, tamam mı? Bakın bu tarafımı sürmedim. Şimdi bu tarafa süreceğim. Kapatıcılığı çok güzel. Yani şu an efekt falan da yok. Siz kendiniz de görebilirsiniz zaten. Çok iyi değil mi? <laughs> Şöyle bir süreyim, şöyle bir geçeyim de. Bronzerla aldığını merak ettim. Yani bronzer çok böyle bronzer gibi değil. Yani koyu değil çünkü. Açık rengi. Ama dokusu çok güzel. Yani bunu aldığınız zaman yanınıza ayrıyeten sadece bir pudra almanız yeterli olacaktır. Bronzermış yok bilmem şeymiş. Yani şöyle duruyor. Şöyle biraz daha karıştırayım. Çok bronzer bronzer durmuyor. Sadece allığını sürdüm. Bronzer'ı şöyle bir şeyle süreceğim, deneyeceğim. Sadece merak ettiğim için. Normalde çok bronzer süren bir tip değilim zaten. Yani bronzer açık rengi. Koyu değil. Biraz daha koyu olabilirmiş. Bu tarafıma sürdüm. Bu tarafıma sürmedim. Efektim yok. Bir şey daha aldım. Onu bakıyorum. Bakacağım. Biraz kurcaladım açıyorken de kolay açılmıyormuş.
Yani inşallah doğru taraf açmışımdır. Bir tarafı ruj, bir tarafı da böyle simli eyeliner gibi. Şöyle deneyeyim şurada. Bu nasıl sürülecek bilmiyorum ama deneye deneye göreceğiz. O elimde pisliği. Burada da şey, şu kalpli bir şey var ya, onu denedim. Şunu sürüp geleceğim, tamam mı? Yani elimde beyazı vardı. Beyazını sürdüm. Görünmüyor bile. Şunu beraber deneyelim. Görünüyor mu ayol? Şöyle duruyor. Yani fena değil. Kullanır mıyım? Ne bileyim, video çekiyorken falan kullanabilirim. Ama günlük hayatımda bilemedim. Süremedim zaten. Diğer tarafı da ruj. Durun diğer tarafını da göstereyim. Siz benim kadar beceriksiz değilsinizdir. Ruj herhalde. Hayır değil mi acaba ruj? Bu ne? Abi de kuruyor. Kurunca daha çok belli oluyor. Gözlerine bakın. Aleyna Gül'ün suçu ne? Ruj mu acaba ya bu? <laughs> Ay. Ay iyice delirdim. Nasıl? Biraz fazla ışıltılı. Ağzının içine mi süreceğim? Yapmak için. Hı. Durun göstereceğim. Şöyle bakın. Dudağıma bakın. Tadı da güzelmiş kız. Ay bu da yenmelik. Dilim de parlıyor. Bunlar da şöyle görünüyor. Yani birazcık sildim. Böyle ufaktan bir işte ne bileyim gloss niyetine çok nadir minnacık sürülebilir. Böyle parlamak istiyorsanız falan. Ama nereden aldığımı bilmiyorum. Bir tane mağazadan aldım bu ikisini. Bulabilirsem linklerini bırakırım size. Farklı renkleri de var.